24 ekranlarından yeniden merhaba. Ben Elif Akkaya Kuter. Kahve molasıyla karşınızdayız. Ekonomideki ve piyasalardaki gelişmelere aktaracağız. Milyonlarca çalışanı ilgilendiren asgari ücrette ara zam belli oldu. Ekranlarınızda son dakika olarak da görüyorsunuz. Temmuz ayından itibaren geçerli olacak yeni asgari ücret rakamı net 11.402 lira olarak belirlendi. Yeni zam oranı işçi, işveren ve hükümetin üçlü mutabakatıyla onaylandı. Asgari Ücret Tespit Komisyonu ara zam oranını belirleme çalışmaları kapsamında bugün üçüncü kez bir araya geldi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan görüşmenin ardından yeni asgari ücreti açıkladı. 8.506 lira olan asgari ücret %34 artışla 11.402 lira oldu. Brüt 13.414 lira olan asgari ücretin işverene toplam maliyeti ise 15.762 lira. Bakan Işıkhan komisyon çalışmalarının işçi ve işveren tarafından uzlaşmasıyla sonuçlandığını söyledi. Işıkhan 2023'ün ikinci yarısında brüt 13.414, net asgari ücret 11.402 lira olarak belirlendi. Asgari %34 artış yapıldı dedi. Ayrıca 400 lira olarak uygulanan asgari ücret desteğinin de 500 lira olarak uygulanmaya devam edileceğinin altı çizildi. Süreç 13 Haziran'da başlamıştı, hatırlayacaksınız ilk toplantıyla. Ardından taraflar dün ve bugün yeniden bir araya gelmişti. Dün yaklaşık 2,5 saat süren bir toplantı olmuştu. Bir rakam henüz masaya gelmedi, sonuç çıkmıştı ama sonrasında dün akşam Ankara'da hareketli saatler yaşanmıştı. Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay AK Parti Genel Merkezi'nde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmüştü. Atalay taleplerimizi geldiğimiz noktayı Sayın Cumhurbaşkanımıza ilettim. Belli bir noktaya geldik ifadelerini kullanmıştı. Belli olacağı tarihle ilgili de en geç Perşembe günü işaret edilmişti. Yine dün akşamki trafikte Atalay sonra da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'la görüşmüştü. Görüşmede TİSK Başkanı Özgür Burak Akkol da vardı ve bu sabah saat 11'de komisyon üçüncü kez bir araya geldi ve bu hızlı trafiğin ardından da toplantıdan karar çıktı. 8.506 olan asgari ücret %34 zamla 11.402 lira olarak belirlendi diyelim ve devam edelim. İçeride de piyasalarda gözler yeni dönemin başlamasının ardından bu hafta Merkez Bankası'nın faiz kararında olacak. Beklenti merkezin faiz artışına gideceği yönünde.
Kritik faiz kararı Perşembe günü saat 14'te, 22 Haziran günü Perşembe günü saat 14'te açıklanacak. Bu ayki toplantı Merkez Bankası Başkanlığı görevine atanan Hafize Gaye Erkan Başkanlığı'nda gerçekleştirilecek. Peki Erkan Başkanlığı'ndaki heyetin ilk faiz kararı ne olacak? 18 ekonomistin katılımıyla sonuçlanan Anadolu Ajansı Finans'ın beklenti anketine göre 350 ila 2150 baz puanlık bir artırım öngören ekonomistlerin politika faizi beklentileri %12 ile %30 arasında. Yıl sonu politika faizi beklentileri ise %18 ile 35 arasında yer aldı. Merkez Bankası'nın önceki toplantısında faize değişikliğe gitmediğini de hatırlatalım. Faiz kararı ile ilgili mesaj olarak algılanabilecek bir haberle devam ediyoruz. Hazine ve Maliye Bakanı geçtiğimiz günlerde iş dünyası buluşmasında ekonomiye dair atılacak adımlar hakkında verdiği bilgiler kulislere yansıdı. Şimşek geleneksel politikalara sert değil kademeli geçiş olacağını belirtti. Geçen hafta TÜSİAD ve banka yöneticileriyle görüşen Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek toplantıda geleneksel politikalara kademeli geçiş mesajı verdi. Bloomberg'teki habere göre Şimşek, atılacak adımların istenmeyen olumsuz etkilerinden kaçınmak için bunları yavaş bir şekilde gerçekleştirileceğini söyledi. Konuya yakın bir kaynağın aktardığına göre Bakan Şimşek geleneksel politikalara kademeli geçiş yapılacağını açıkladı. Haberde yeni bakanlarla beraber Türkiye'nin ekonomi ve dış politikada normalleşmeye gitmesinin beklendiği yazıldı. Diyelim ve piyasalara bakalım. Bu saat itibariyle piyasalarda son durum ne? Dün düşüş eğilimiyle hareket etmişti. %3,77 değer kaybederek günü 5269 puandan tamamlamıştı. Bugüne ise %0,23 düşüşle 5257 puandan başladı. Şu saat itibariyle de 5263 puanda olduğunu görüyoruz. %0,12 eksi de Borsa İstanbul 100 endeksi. Borsa İstanbul 30 endeksinde ise artı bir seviye görüyoruz. Döviz tarafına bakalım. Dolar 23.61, Euro ise 25.81'den işlem görüyor. Evet, bu arada borsanın 15 gün önceki seviyelere döndüğünü de belirtelim. Altın tarafına bakalım. Altın pazartesi günü yaşanan %0,4'lük gerilemenin ardından önde gelen merkez bankalarının geçen hafta hatırlayacaksınız hem FED hem de Avrupa Merkez Bankası faiz kararlarını açıklamıştı. Daha fazla sıkılaştırma yapacağına dair beklentiler ve güvenli varlık talebinin azalmasıyla düşüşünü sürdürüyordu. Gün başında şu an hafif bir yukarı yönlü hareket olduğunu görüyoruz. Uluslararası piyasalarda altının onsu 1953 dolardan işlem görüyor. İçeride gram altın 1482 lira, çeyrek altın 2423 lira, Cumhuriyet altını da 9860 lira. Petrol tarafına bakalım. Petrol Çin Merkez Bankası'nın gösterge borç verme faiz oranını beklenenin altında düşürmesiyle düşmüştü günün ilk saatlerinde. Hafif bir yukarı yönlü harekette Brent ham petrolün varil fiyatını da görüyoruz. 77,04 dolardan işlem görüyor. Faiz tarafına bakalım son olarak. Tahvil faizi 15,78, repo faizi de 11,61'den işlem görüyor. Hem asgari ücreti hem Merkez Bankası'nın faiz kararını hem de piyasaları konuğumuzla konuşacağız. Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı Müdür Yardımcısı Eda Karadağ konuğumuz. Hoş geldiniz.
Merhabalar Elif Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Adettendir asgari ücretle başlayacağız. Milyonlarca çalışanı ilgilendiren asgari ücrette ara zam belli oldu. 11.402 lira olarak belirlendi. Değerlendirmenizle başlayalım.
Tamamdır. Şimdi ifade ettiğiniz gibi özellikle yeni ekonomi yönetimiyle beraber yeni sistemle birlikte tabii ki bazı değişiklikler de oldu. İlk, yanlış hatırlamıyorsam ilk zam görüşmeleri toplantısı, ara zam görüşmeleri toplantısı 13 Haziran tarihinde başlamıştı.
Evet.
Dün de aynı şekilde ikinci kez toplanmışlardı ve bugün de nihai karara ulaştılar. Net asgari ücretin 11.402 lira olduğunu, brüt tarafta da 13.414 lira olduğunu da görmüş olduk. Yani bir önceki zama göre %34'lük bir ücret artışıyla karşımıza çıkıldı. Tabii ki hani baktığımız zaman notlarım arasında da bakıyorum, asgari ücretle yoksulluk sınırı makasının da aslında 2022 yılının başından bu yana artış kaydettiği de dikkat çekiyor. Hani böylelikle bu yıl özelinde ikinci kez de zam yapıldığını da görmüş olduk. Özellikle tabii ki yüksek enflasyon karşısında düşük gelirlileri koruma anlamında da aslında bir nevi önlem de alınmış oldu. Tabii ki bu yapılan ücret artışının haliyle enflasyon özelinde de önümüzdeki süreçte gecikmeli de olsa etkisini de görmüş olacağız. Yani bir piyasacı olarak aslında asgari ücretle ilgili söyleyeceklerim de bu kadar.
Tamamdır. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Merkez Bankası'nın karar haftası, piyasalar 22 Haziran Perşembe saat 14'te verilecek faiz kararını merakla bekliyor. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in göreve geldiğinde rasyonel zemine dönüş mesajı ve şimdi söylediği kademeli geçiş mesajı önemli. Faiz artışına gidileceği yönde bir algı yaratmıştı ama kademeli olarak. Ne dersiniz?
Evet, gerçekten önemli bir toplantı. Yani hem yeni ekonomi yönetimi sonrası ilk Merkez Bankası toplantısı olacak. Haliyle yeni Merkez Bankası Başkanımız Gaye Erkan'ın da ilk toplantısı olacak. Dolayısıyla kritik bir toplantı.
Bir süredir faiz artışını konuşmuyorduk ama verilen mesajlar doğrultusunda biz Perşembe günkü Merkez Bankası'nın faiz kararı için faiz artış beklentilerini de böylelikle güçlendirmiş olduk. Mevcut politika faizi %8,5 seviyesinde, Gedik yatırım olarak da beklentimiz %25 seviyesine yükseltilmesi yönünde. Siz de az önce ifade ettiniz. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in de açıklamaları kademeli bir şekilde bunun yapılacak olmasını ifade etmesi haliyle önümüzdeki süreç açısından da hala bu beklentileri gündemde tutuyor. Tabii ki her toplantıda bir faiz artışı görür müyüz tartışılır. Perşembe günü detaylarda bunu daha net bir şekilde görüyor olacağız. Yani piyasa da aslında bu noktada ikiye bölündü. Kimisi kademeli bir şekilde faiz artışını savunurken kimisi de önden yüklemeli bir faiz artışıyla da karşı karşıya kalabiliriz şeklinde yorumlar da var. En azından faiz artış beklentisini ben piyasaların zaten fiyatlara yansıttığını da gözlemliyorum. Beklentiler doğrultusunda bir karar yeni bir harekete neden olmaz. Evet, sınırlı da olsa bir volatilite görürüz ama önden yüklemeli bir faiz artışıyla karşılaşılırsa beklentinin üzerinde bir artış o zaman zaten piyasalardaki oynaklığın daha da hızlanmasına yol açabilir.
Çok teşekkür ediyoruz. Gedik Yatırım, Yatırım Danışmanlığı Müdür Yardımcısı Eda Karadağ, değerli vaktinizi ayırdığınız için, katkılarınız için sağ olun. Ve devam ediyoruz. Tarımsal girdi fiyatlarındaki yükseliş Nisan ayında da hız kesti. Endeks aylık bazda %0,63 oranında artış kaydetti diyelim ve haber turunu izleyelim. Avrupa'nın lokomotifi olan Alman ekonomisinde durgunluk endişesi var. Almanya'da sanayiciler yatırımlardaki düşüş, alışılmışın dışında yüksek enflasyon ve nitelikli işçi açığının ekonomiyi olumsuz etkilemesi nedeniyle Alman ekonomisinde bu yıl durgunlaşma beklentilerini bildirdi. Yüksek faizin eleştirisi yapıldı. Alman Sanayi Federasyonu Başkanı konuya ilişkin değerlendirmesinde küresel ekonomi %2,7 büyüyecek, bizde sıfır. Almanya geride kalıyor ifadesini kullandı. Almanya'da Mayıs ayında algılanan enflasyonun %18 ile resmi olarak belirlenen %6,1'lik oranın neredeyse 3 katı olduğu bilgisi de paylaşıldı. Halkbank yurt dışındaki atılımlarını sürdürüyor. Banka Sırbistan'ın başkenti Belgrad'da yeni şube açtı. Halkbank Türkiye Genel Müdür Yardımcısı Hasan Tuncay, Halkbank Sırbistan genelinde 41 şube açtı. Son bir yılda 5 şubeyi hizmete aldık. Ülkede bugün itibariyle 693 personelle hizmet veriyoruz dedi. Büyüme stratejimizi sürdürüyoruz mesajını verdi. İngiltere Avrupa Birliği'nden ayrıldıktan sonra dünya ticaretindeki payını arttırmak için yeni düzenlemeler yapıyor. Londra hükümetinin Brexit sonrası gelişmekte olan ülkelerle ikili ticaretini sadeleştirmek ve artırmak için uygulayacağı yeni planı bugün devreye girdi. İngiltere, gelişmekte olan ithal edilen ürünlerin vergilerini düşürecek ve ticaret kurallarını büyük ölçüde sadeleştirecek. Yeni plan 3,3 milyar insanın yaşadığı 65 ülkeyle ticareti kapsıyor.
Avrupa Birliği de durgunluk endişesi yaşıyor. Avrupa Birliği yatırımları arttırmak ve sermaye piyasasını geliştirmek için stopaj vergisi sisteminde değişiklik yapmaya hazırlanıyor. Ortak bir Avrupa Birliği Dijital Vergi Dairesi sertifikası geliştirilecek. Bu sertifikayla stopaj vergisi indirim işlemleri daha hızlı ve verimli hale getirilecek. Çeşitli Avrupa Birliği ülkelerinde yatırım portföyüne sahip kişiler aynı takvim yılı içinde birkaç iadeyi geri almak için yalnızca bir dijital vergi ikametgah sertifikası kullanacak. Haber turuyla da kahve molasını noktalıyoruz. Hoşçakalın.